Hep diyoruz ya, bir insan sadece fazla yediği için kilo almaz. Bir insana kilo aldıran farklı nedenler vardır. Hormonları, metabolizması, yeme içeriği, yeme davranışı, hareketi, stresi, genetiği, bilinçaltı, bilinçüstü, kullandığı ilaçlar, bir de uyku. Bu videomda size uykunun insana nasıl kilo aldırdığı, uykusuzluğun metabolizmayı nasıl negatif etkilediğini, zayıflamaya başlayayım ama nereden başlayayım diyenlere öncelikle uykunuzu düzenleyerek bu işe başlayabilirsiniz demek istiyorum. Hijyenik uyku uyumak için, sağlıklı uyku uyumak için neler yapmalıyız? Bedenimizi nasıl dinlendirmeliyiz ve yeni günde metabolizmamızı nasıl hızlandırmalıyız? İşte yeni videomuz uyku üzerine. YouTube'umuza abone olmayı ve bizlere lütfen yorum yapmayı ihmal etmeyin diyoruz. İnsan tıpkı bir cep telefonu gibidir aslında. Nasıl cep telefonumuzun şarjı bittiğinde moralimiz bozuluyor, hemen böyle sanki elimiz ayağımız e, boşalmış gibi oluyoruz, bir yanımız eksikmiş gibi hissediyoruz. Hemen bir şarj makinesi bulup onu şarj etmeye çalışıyoruz. İşte bedenimiz de böyle. Eğer biz kaliteli uyku uyuyamazsak, hijyenik uyku uyuyamazsak böyle yarım şarjlı cep telefonu gibi bütün gün yarım yamalak dolaşırız, ona göre diyoruz. Şimdi geçenlerde bir tane çok sevdiğim bir hastamla konuşuyoruz uyku üzerine. Dedi ki ay dedi doktor hocam ben yıllardır dedi uyku ne demek dedi bilmiyorum, o kadar huzursuz uyuyorum ki dedi. Böyle dedi gece dedi en küçük bir sesle uyanıyorum dedi, uyandıktan sonra dedi böyle dedi uykuya geçmem çok büyük bir zaman alıyor dedi. Sabahleyin uyandığımda kendimi dayak yemiş gibi hissediyorum dedi. Ve çoğu zaman da dedi çok mutsuz hissediyorum dedi. Aslında bu hastanın kalitesiz uyku uyumasından kaynaklanıyor. Ben de ona gülümseyerek dedim ki uyku hijyeni diye bir cümle var. Bunu hiç duydun mu dedim. O ne demek ya dedi, hiç uyku hijyeni. Mesela dedim hijyenik uyku dediğimde dedim aklına ne geliyor dedim. Bu hemen gülümsedi. Dedi ki bana işte çarşaflarımızı iyice yıkayalım, onları yumuşatalım, ütüleyelim. E, yattığımız oda tertemiz olsun, her gün e, odamızı silelim, süpürelim, camları açalım, havalandıralım, hiçbir tane toz bulundurmayalım. Bu mudur hijyenik uyku dedi. Hayır dedim, bu odanın temiz olması, oda hijyeni. Evet, hijyenik bir odada, odada uyumak önemli ama uyku hijyenine özen göstermek daha da önemli. Bunun için ne yapmamız gerekiyor? Bir kere bir insanın Vücudunun uykuda dinlenebilmesi için minimum altı saat, mümkünse sekiz dokuz saatlik kesintisiz bir uykuya ihtiyacı vardır. Ve bu uyku gece karanlıkta, sessizlikte olmalıdır. Ve uyuduktan sonra da mümkün olduğu kadar sabaha kadar tuvalet dahil asla kalkmamanız gerekiyor. Daha önceki videolarımda da bahsetmiştim. E, bu videomda tekrar altını çizmek istiyorum. Eğer akşam yemeğinden sonra sürekli bir şeyler yerseniz ve içerseniz gece e, tuvalet ihtiyacı nedeniyle uykunuz bölünür ve sık sık kalkmak durumunda kalırsınız. Çünkü o insanı bir kısır döngüye sokar. Mesela onda bir bardak su içtiniz, on birde bir süt içtiniz, bir bitki çayı içtiniz, yattınız. Muhtemelen gece üçte tuvalet ihtiyacı nedeniyle kalkarsınız. Kalktığınızda bir bakarsınız ki ağzınız kurumuş, hadi bir bardak su daha içeyim dersiniz. Bu suyu içtiğinizde saat dörtte bir daha idrar nedeniyle kalkarsınız. Yine su içersiniz derken bu bir kısır döngü halinde sabaha kadar devam eder. O nedenle siz siz olun. Günlük içmeniz gereken su ihtiyacınızı akşam sekize kadar bitirin. sekizden sonra hiçbir şey yiyip içmeyin. Oruç gibi düşünün. Yarın sabah güzel bir kahvaltı yapacağım. Doya doya kana kana su içeceğim. Şimdi olmaz cümlesini kurun. Demek ki neymiş? Yemek, içmek akşam yemeğinden sonra uykumuzu bozuyor. İkincisi, mesela gün içinde çok yoruluyoruz. Böyle televizyonu açıyoruz, ayaklarımızı uzatıyoruz. Televizyon orada çalışırken, ışıklar yanarken bir tur orada uyuyakalıyoruz. Sonra gözümüzü bir açıyoruz, saat olmuş gecenin biri, televizyon oradan çalışıyor, ışıklar yanık. Böyle yalpalayarak ışıkları falan kapatıyoruz, kendi odamıza gidiyoruz. Bir bakıyoruz ki uyku kaçıyor, gelmiyor. Asla ve asla televizyon karşısında uyumayacaksınız. Burada da ben hep şöyle bir cümle kullanıyorum. Eve gidince direkt pijamaları giymek yok diyorum. Pijama yatak odasına girileceği zaman giyilecek bir kıyafettir diyorum. Yani uyku için bir ritüel yapın kendinize. Uyumaya gitmeden önce, yani pijamayı eve gelir gelmez ya da akşam yemeğinden sonra değil, sadece uykuya gideceğiniz yatak odasına gittiğiniz zaman giyin. Dişinizi fırçalayın, ışıkları kapatın. Tamamen sessizlikte ve karanlıkta yatak odanızın kapısını kapatın. Bu şekilde uykuya geçin. Televizyon karşısında uyumak, ışığın altında uyumak, hatta uyumadan önce karanlıkta cep telefonunuza bakmak, bunlar vücuttaki melatonin hormon seviyesini düşürür ve kalitesiz ve yetersiz bir uyku uyumanıza neden olur. O nedenle beyaz ışık, ekran ışığı, mavi ışık, bunlardan en az iki saat önce uzak durmanızı tavsiye ederim. Yine ses ve gürültü kortizol hormonunu arttırır. Bu bir stres hormonudur. Mesela siz uyuyorsunuz, televizyon açık, o sırada bir kovboy filmi, herkes birbirine ateş ediyor. Bangır güngür böyle sesler her yerden geliyor. Kortizol fırlıyor. Halbuki vücudun melatonine ve büyüme hormonuna ihtiyacı var. Kortizol gündüz hormonudur. Bu da ne yapıyor? Vücutta yıkım sürecini başlatıyor. Tansiyonunuzu yükseltiyor, damarları sertleştiriyor, kalbinizi uykunuzda hızlı hızlı çarptırıyor. Belki kötü rüya bile görmenize neden oluyor.
O nedenle e, akşam sesten mutlaka uzak durmanız lazım. E, bir çok önemli nokta, yattığınız odanın iyi oksijenlenmesi gerekiyor ve yattığınız odada da salon bitkisi bulundurmayın. E, çok basit bir e, cümledir. Hepimiz hatırlarız biyoloji derslerimizde. Bitkiler geceleyin dışarıya karbondioksit verir, oksijen alır. Yani odanızın karbondioksit e, miktarını artırabilirsiniz. O nedenle bitkiler salonunuzda olsun, yattığınız odada olmasın. Bununla birlikte sigara içmek, alkol tüketmek uyku kalitenizi son derece bozar. Mümkünse bunları hiç ağzınıza sürmeyin diyoruz. Ama yok doktorcum sigaradan vazgeçemiyorum diyorsanız da bunu da akşam yediden sonra hiç içmeyin. Yattığınız odada kesinlikle içmeyin. Ve yattığınız odaların iyi oksijenlenmiş, penceresi açılmış, kışın bile olsa siz girmeden önce e, odanın e, iyice oksijenlendiğinden emin olmanız gerekiyor. Bir de tabii oda ısısı çok önemli. Çok yüksek sıcaklıklarda uyumak da uyku kalitesini bozuyor. Böyle hafif soğuk, bizim zamanımızda bin dokuz yüz yetmiş kuşağıyız biz. Böyle kaloriferler falan yoktu. Sobalı evler vardı. Biz böyle yorganların altında titreyerek uyurduk. Sonra yorganın sıcaklığıyla sabaha kadar değişsiz uykular çekerdik. Siz de böyle yapabilirsiniz. Yattığınız odanın ısısını da birazcık düşürebilirsiniz. E, demek ki sevgili dostlarım, böyle eğer kilo probleminiz varsa, günlük yaşamda enerji eksikliği hissediyorsanız, halsizlikler, yorgunluklar yaşıyorsunuz, Allah'ım ben depresyona mı ne giriyorum diye düşünüyorsanız hiç böyle düşünmeyin diyoruz. Çünkü bu yaşadığınız problemler kalitesiz uyku uyumanızdan kaynaklanabilir. Uyku hijyenine dikkat edin. Az önce özetlediğim gibi odanızın ısısı, nemi, gürültüsü, oksijenlenme durumu, içerideki bitkiler, maruz kaldığınız kırmızı ışıklar, beyaz ışıklar, <laughs> sarı ışıklar, bunlar hepsi bizi çok etkiliyor. İnanın pijamanızı giydiğiniz saat bile uyku hijyenimizi etkiliyor. Bunlara özen göstererek daha sağlıklı bir metabolizma için vücudumuzu hazırlayabiliriz. Ne dersiniz? O zaman sizler de bizim YouTube'umuza abone olmayı, sizler için özenerek hazırladığımız bu videoları izlemeyi, bu videolardaki bilgileri böyle kaydetmeyi ve dönüp dönüp tekrar okumayı lütfen ihmal etmeyiniz. Çünkü gerçekten hani bir şeyi bilmek önemlidir, duymak önemlidir ama bunu yaşam tarzı haline getirebilmek için sık tekrar etmek gerekir. Uyku, kendimizi cep telefonu gibi düşünüyoruz. Kendimizi şarj etmenin en önemli yolu, nasıl cep telefonumuzu aralıksız şarj etmek istiyorsak vücudumuzu da uykuda aralıksız şarj edeceğiz. Uyumadan önce dişlerimizi fırçalarken pijamalarımızı giyeceğiz. Te- televizyon karşısında uyumayacağız. Akşam sekizden sonra hiçbir şey yiyip içmeyeceğiz. Gürültüden uzak duracağız. Odaları havalandıracağız. Azıcık düşük ısı ısılar metabolizma için iyidir. Daha serin bir ortamda uyuyabiliriz. Buna da dikkat ederekten sağlığa uykuyla başlayalım. Ne dersiniz? Evet dediğinizi duyar gibiyim. Efendim bugünkü videomuzda Doğru uyuyun, metabolizmanızı doğrultun diye bir sloganlaştıralım. Ee, bizden de bugünlük bu kadar olsun. Yeni videolarımızda tekrar buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.